Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan Rabbime sonsuz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Elhamdülillah, Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a zuhurunu işitmeden önce kendi hayatında yaşayan, çok güzel Müslüman olan bir insandım kendimce. Her günüm Rabbimin rızasına aykırı bir şekilde geçiyordu. Müslümandım ama namazımı kılmıyordum. İyi insandım. Rabbim affetsin, zahir bir İslam'ı yaşıyordum kendimce. Öyle zannediyordum. Rabbimin nasibiyle zuhur vaktini işitince gerçekten o an neye uğradığımı şaşırdım. Ne diyorlardı? Yani böyle bir şey var mıydı, yok muydu? Hakikaten. Ama elhamdülillah zuhuru işittikten sonra o yaşadıklarımı o anki hissiyatlarımla beraber Rabbim zatına sığınmayı nasip eyledi. Evet, kolay olmadı. Rabbim ayetinde buyurduğu gibi namazı sabırla, duayla benden yardım dileyin, yardım isteyin. Elhamdülillah Rabbim zatına sığınıp istemeyi nasip eyledi. Çok şükür imanla beraber bu değişen hayatlarımız, namaz kılmayan ben, o namazlarımdaki o huşiyatıyla beraber Rabbimi hissetme, görülmüşçesine kıldığımız namazlar, elhamdülillah istikamet üzere oluşumuz, bunlar birer bir mucize ispattır. Rabbim gerçekten gönülden isteyene bu hakikati, bu hakiki imanı nasip ediyor. Rabbim inşallah yolunu ayırmaz. Gerçekten huzuru işitip Rabbime sığınan Rabbim nasip ediyor. Ama benliğiyle, aklıyla bir yere varmaya çalışanlara da Rabbim bu hakikati nasip etmiyor. Bunları bizzat şahit olarak da gördük, görüyoruz da. Rabbim inşallah sizlere de azimizi bilip Rabbimize sığınıp teslim olmayı nasip eylesin inşallah. Evet, kolay değil. Her dönemde elçilerle beraber iman imtihanı zor olmuş.
Ama kul kulluğunu bilip, aczini bilip, yalvarmasını bilip istediği zaman Rabbim elhamdülillah dualarımızı geri çevirmiyor. Ki şu anki yaşadığımız hayatlar çok büyük bir mucizedir, çok büyük bir ispattır. Evet, Muhammed Mehdi Aleyhisselam zuhur etmiştir. Vazifesinin başındadır. Sözlerimize de şahit olarak Allah Celle Celaluhu yeter. Rabbim hak yolundan ayırmasın inşallah. Gerçekten gönlümüzde çok şeyler var dile aktarmak istediğimiz ama Rabbim bu kadar nasip eyliyor. Gönlümüzdekini de açıp da gösteremiyoruz. Rabbim inşallah sizler de zatına sığınıp teslim olduktan sonra yaşadığımız bu hayatları sizlere de nasip eder. Ne demek istediğimizi o zaman çok iyi anlayacaksınız. Rabbim inşallah zatına sığınmayı nasip eylesin. Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a iman etmeyi de nasip eylesin. İnşallah. Elhamdülillah.